Ben Murat. Bugün sizlerle birlikte Lucky Block oynayacağız. Şu an başlamış bulunmaktayız. Birazdan başlayacağız. Ama öncelikle kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi o zaman şimdi başlayalım. Ha, parkur yapacağız şimdi. Niye giremiyorum? Neyse, buradan başlayacağız galiba. YouTube'dan yapımcısını söylüyor. Vallahi rastgele basıyorum. Vay be, adam ne uğraşmış. Heh, başlayalım. Kırıyorum. Aa, köpek geldi. Küçük küçük küçük. Bir dakika. He, iç içi şeymişler. Tamam, bunu kırıyorum. Golem geldi de niye yere bakıyor? He, bak bunlar hayvan galiba. Su çıktı üzerinden atladım. Ne gidiyorum? Abi, abi düştüm. Abi o neydi be? Abi ne biçim hız verdi bize? Oha, dur kırıyorum. Obsidyen ve blok verdi. Kardeşim sakin ol. Aha. Kırılmıyor. Aha. Bu ne? Lan! Ağzını yakıyor her taraf. Ulan dur bir dakika. Çabuk abi, çabuk çabuk. Çok kolay. Oh abi. Şanssızım. Abi lav çıktı, al işte şans. Çıkıyor lan ben. Buradakini açalım. Güzel bir şey çıkar inşallah. Bu ne lan? Korona meyvesi olmasın? Aa, pasta. Yam yam yam. Neyse yemiyorum. Ağzım yok herhalde. Aa. Şurayım ağzımı. Abi bir dakika. Macera. Evman. Lan.
Nasıl ben yiyemiyorum, ne yaparsın? Yumurta bulup pişiriyor.
Ya.
Yumurta
Bakalım. Ha, güzel gitmedi.
Evet.
Hop. Gidelim şöyle.
Ayar mı?
Küçük. Magma bloğunu alayım.
Ha, yavaş yavaş.
Buradakini açmadık mı?
He he. Bir de o etrafına koyarsan
Bunlar olmaz. Lan golem niye vuruyorsun?
He.
Hop. Şöyle.
Geri ben gitmedim. He, ya.
Hop geçtik, tamamdır. Kıralım bunu da, güzel bir şey.
Tavukları ince ince yap.
Oo!
İnce ince.
Aa, ama az verdi. Neyse.
Burada her müşteri eşittir Charles. Ünlüler mekana her zaman gelir ama
Lan ne kötü bir şeysiniz. Ağzını. Oğlum ben bir şey yapmadım, ben bir şey yapmadım. Kaç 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 kaç. Heh, kırdım. Uf be, zil geldi ya. Uy, Ankara'ya zıplıyorum resmen. Hayır. Oğlum ya, checkpoint çekeceğim sonra. Al işte. Şöyle. Heh. Kıralım. Ne geldi?
Jamie Foxx'un bunun için para alması çok saçma. Kesinlikle. Hey harikasın dostum. Herkes inandı. Charles, bu adam Jamie Foxx değil. Haklısın. Jamie Foxx'a çok
Oyunum kastı ya lan. Şimdi ne var? Kitap var. Okuyalım. Ne dedi? True notebook. Bir şey anlamadım. <laughs> Lan yanıyorum. Sen. Aa! Hayır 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 hayır. Aa! Lan! Ha, tamam parkur. Koş. Abi ne şanssızım be. Binlerce üstüme kum döküldü. Yoklama desteği ver abi. Hiçbir şey mi vermiyorum kardeş? <laughs> Şanssızım. Ne geldi lan? He, önümü kapatacak ne? Yemezler. Hop. Hop. Çok kolay. Ya bari bunları çıkartma kardeş. Ulan öleceğim.
Ankara kulislerini iyi bilen
Gazeteciler, köşe yazarlarının şöyle iddiaları var.
Ezik. Lan.
Takip ediyorsunuzdur. Meral Akşener'in arayışı içerisinde olduğu için böyle hamleler yaptığına yönelik.
La lafımı atamadım size. Nasıl görür?
Ne dersiniz efendim?
Çok kolay, normal.
Efendim,
Lan.
Cemal Bey de ifade etti.
Lan lan çıktı. Kaç.
Tek şey var. Sayın Cumhurbaşkanımızı, Sayın Erdoğan'ı ne
Ya ikide bir böyle şanssız mı olmam gerekiyor ya?
hem AK Parti
Yapımcı şanssız olsun bence.
Cumhur İttifakı'nın
İkide bir lav çıktı zaten.
tohumları ekmeye çalışıyorlar.
Kırdım.
Diğer taraftan da kendi aralarında kendi hitap ettikleri
Kek. Gereksiz. Bir zırh çıksın. Abi ne şanslıyım.
birbirleri kendi kitlesine selam vermeye çalışıyor.
Ayakkabı.
Ve böylelikle önümüzdeki döneme yönelik planlarını devam
Çok güzel. Kılıç ne var? Abi 13 vuruyor lan.
üretiyorlar.
Efsane.
Zaten bu ittifakın ağa babası
Niye eşya koyamıyorum?
İttifakında değişen bir şey yok da söylüyor.
Koyabiliyormuşum.
Tabii diğer taraftan da İYİ Parti'nin HDP ile yan yana ittifak halinde olması HDP'ye oy veren Kurduların
Güzel. Çıkalım şöyle. O envanterim hep blok doğrultacak. Kaskım nereye gitti lan benim?
etmediği gibi bir taraftan da İYİ Parti'nin tabanından
Ok geldi. Vuruş. Evet, çok şanslıyım. Adana verdim blok.
bunun için acaba Akşener'in de içinde bulunduğu muhafazakar bir CHP oluştursak da Cumhur İttifakı'nın oylarından bir miktar daha böylelikle bir sistemin
Tıkı ne? Sağ aşağı. Şunu at. Zehir tamam. Tam bunu yapalım.
yürütmüş olduğu sistemde bu ittifakın oylarını 50'nin altına düşürüp iktidardan uzaklaştırabilir.
Yok pro parkurcu XXX.
Bütün siyaset mühendisliği, bütün çabalar
Noob parkurcu XXX. Git lan bebe. Lanet bebe. Lan bir git. Heh.
bir araya getiren akıl
Thor çarpmayı bırak Thor.
siyasi olarak faydası olmayan
Ananın yanıyor. He, altın elmam vardı lan benim.
küresel siyasetteki
Yam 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 yam. Ne oldu lan Thor?
akım oldu. Bu siyasal ekolleri
Ender incisi geldi. Uy.
ve getirme amacı nedir? Darbelerle kurallarla
Dur, şunları da şöyle koyalım.
siyaset beş benzeri
Lan böyle dedim ha. Elimi görmek istiyorum güzelim el.
küçük paydaşlar da ilave ederek oradan buradan kopartılarak
Kırdım. Abi ya bir tane niye çıktı? Ağzına. Neyse. Kırma lan burayı. Ağzına vurayım Wither.
acaba yeni bir denemeyle
Wither değilsin lan sen. Sen canavarsın canavar.
bu yürüyüşünü geri döndürebilir miyiz gayreti içerisindeler.
Çok kolay normal.
Yiyelim dağdan bir şey alabileceğini zannetmiyorum.
Mızrak çıkmış lan. Lan kovayı istemiyor mu? Ne adet olası kova. Sadakat. Bakayım sadakatli mıyım? Hiç değilim. <laughs> Bir dakika.
Verdiği tavsiyeler doğrultusunda ülkemizde yeni siyasi dizayn hareketi.
Yürü git bakayım oğlum.
Ama milletimiz görüyor, milletimiz Cumhur İttifakı'nın arkasında.
Abi geri geliyor lan.
Yapılan anket ve araştırmalar
Bir git.
geçtikçe gün geçtikçe arttığını gösteriyor. Sanki
Ağzına vuruyorum. Okla vuruyorum Lucky Block'u. Lan.
hangi ordu oyuncu tiyatroyu oynarlarsa
Kır kır kır. Elimle kırıyorum. Ya elimle kırım. Bir dakika, Ender incisi vardı bende. Heh. Kırdım.
Türkiye artık rol gösteren değil, rol kesen bölgesinde büyük bir aktör olarak yoluna devam eden bir Devam edelim.
Aa! Ya! Ne şanssızım.
Çok teşekkürler görüşlerinizi paylaştığınız için.
Ulan ikide bir dedim lan, geliyor, yeter. Yeter. Bu ne lan? Oha, geri tepki. <laughs> Çok güzel şeyler yaparım bunlar. Vaka diye vuracağım.
Küresel salgın hıza yayıldı.
Hop. Tam bir şey yok. Kıralım. Yapacağım bir şey ben. Ne lan bu? Yok artık. Beni ne yaptınız lan? 1, 2. Tükürem yapacağım işe. Hadi. Oğlum ben okçuluğa gitmiyor mu lan? Lan. Oh be. Lobi. Falan. Winner Bully! Yeah! Şimdi. Uy, şaka lan. Lobiye döneyim. Hayır, Ciler çekti. Daha iyi. <laughs> Hep gençler bu kadardı. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hepinizi görüşürüz ve hoşça kalın.